Merhaba arkadaşlar, videomu izlemeden önce kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Videom hakkında yorum köşesinde yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum. İyi seyirler.
İşte Trabzonspor'a yeni Sörloth. Transfer çalışmalarını sürdüren son şampiyon Trabzonspor'da gündem forvet hamlesi. Kadrosuna genç bir golcü katmak isteyen Karadeniz ekibi, Bologna'nın da istediği Groningenli Jorgen Strand Larsen için temaslara başladı. İtalyan basından çıkan haberlere göre Bologna, Mark Arnautovic'e yardım etmesi için kullanılabilecek ancak gerekirse Avustralyalı ile birlikte oynayabilecek bir oyuncu arıyor. Bu anlamda gündemdeki ilk isim iki bin doğumlu Groningenli golcüsü Jorgen Strand Larsen. Genç Norveçli yetenek için konuşulan rakam beş milyon euro. Oyuncu Bologna'ya her zamankinden daha yakın görünüyor. Oyuncu ve menajeri operasyona yeşil ışık yaktı. Sadece Groningenli birkaç detay kaldı. Ancak Türkler Larsen'e Şampiyonlar Ligi'nde oynama fırsatı sunuyor. Bologna için de bu en ciddi tehlike olarak öne çıkıyor. Norveçli oyuncu geçtiğimiz sezon Groningen formasıyla çıktığı otuz beş maçta on yedi gol iki asistlik performans gösterdiği bildirildi.